Tamam, başladı.
Bugün 22 Haziran 2014 kiraz üreticilerimiz Akay Solmaz bizim rekor gelişim müşterimizdir kendileri. Bundan yaklaşık 1,5 ay önce rekor gelişimi o civarlarda kullandılar. Hasatına az bir zaman kalmıştı. Diğer abilerimiz de bu tarla biraz kuruyan, sararan ağaçlar vardı. Akay Bey bir anlatır mısınız? Yani bu süreci bir hasat yapıldı, gitti.
Vallahi
Abilerimiz de şimdi müşterimiz olacak. Kendileri beğendiler, alacaklar.
ben şimdi ağaçlar şurada görünüyor.
Biraz yaklaş abi istersen. Ha.
Ağaçlar görünüyor. Kendileri de görüyor. Komşularımdır bunlar.
Evet.
Komşularıma ben nasıl şey olduysam, memnun olduysam onlara da tavsiye ediyorum ki siz de, ben buradan her sene 3 traktör şey çıkarıyordum.
Evet.
Kuru odun çıkarıyordum.
Kuru. Evet.
Ama bu sene Allah'a çok şükür bir tane dahi kalmadı.
Çünkü niye? Ağaçlarımız yeşil hale geldi.
Ağaçlarımızın durumu zaten şu anda belli yani.
Şimdi yan bahçemizde birazdan gideriz. Durdururuz videoyu.
Orayı da görebilirsiniz.
Oradaki bahçenin hali ortada. Diğerleri ortada.
Evet. Yani,
Aynı bölge, aynı şey. Peki siz ne diyorsunuz abi? Siz de bu bahçenin halini biliyorsunuz.
Ya tabii geçen sene böyle değildi bu. Şimdi bu sene düzelmiş bahçe.
Düzelmiş. Tertemiz olmuş değil mi?
Tabii.
Siz abi?
Aynısı.
Yani ağaçları yeşermiş tabii.
Siz de kiraz üreticisiniz.
Evet.
Siz zaten sonucu görüp benden sipariş istediniz.
Evet. Evet.
Sonucu. Adınız neydi abi sizin?
Ahmet.
Burası Kemalpaşa.
Kemalpaşa.
Ahmet.
Karataş.
Karataş.
Siz?
Nuri Karataş.
Nuri Karataş.
Mustafa Aydın.
Mustafa Aydın. Peki abi tüccarla alakalı bir mevzu yaşamışsınız, anlatır mısınız?
şimdi ben kirazı götürüyordum.
Evet.
Alan adam dedi ki Akay abi dedi, he tüccar, senin kirazdan 3 tane geliyor bana dedi.
Tüccar. Dördüncü yok yani.
Dördüncü yok. Bu kalitede, bu güzeli onu bilmiyorum kim getirdiğini
Var. O üçüncü de bizim rekor gelişim müşterileri. Çünkü şu an sizin Kemalpaşa bölgesinde Akay Bey.
ama dedi 3 tane geliyor. Dördüncü yok dedi yani.
Bakın sizin Kemalpaşa bölgesinde şu anda geçen ben gene gösterdim videolarda. Yine Kemalpaşa bölgesinin belirli bölgelerinde gene oranın da en birinci, en iyi kirazlarını çıkartan, tüccarların ta Hatay'dan gelip de sadece senin kirazını almaya geleceğim dediği kirazlar yine bizim rekor gelişim müşterilerimizdir. Onlar tabii ki daha erken uyguladılar. Onlar yılın başında uyguladılar. Dolayısıyla onlarınki daha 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 iyi oldu.
Ben biraz geç uyguladım ama ben farkına, evet,
Tabii ki siz sonuçta kuruma amaçlı olarak benden aldınız. Ama bir ay kala bile olsa tohumunun şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar.
çok fark ettim.
Şu an atmadığınız ağaçlar için az önce söyledim ben. Tam şu an saatidir. Ağaçlarımız şu an atılsın, rekor gelişim uygulamasını yapalım. Ve yıl sonuna kadar güneşle beraber ağaçlarımız güzelce kendisini yenilesin. Bakın size soruyorum ben.
Kışa hazırlık yapar yani.
Şu an şu güzel ağaç mı gelecek seneye daha iyi bitki verir, meyve verir?
Tabii canım, şimdi atacak ki seneye şimdiden az, seneye kendini hazırlıyor zaten.
Yani şu anki ağacın aynen o şekilde.
Yenilesin.
Tabii ki. Şimdi ayrıca Hakan Bey ben de bir şey soracağım size. Az önce kuruma ile alakalı bahsettik.
Evet.
Şimdi siz video çekiyorsunuz. Bana kök bölgesine çıkan bazı şeylerden bahsettiniz. Onları bir verir misiniz bana?
Evet, evet. Tamam.
Bir gösterelim şöyle gelin.
Tamam.
Bana şimdi burada kuruyan şeylerden bahsettiniz. O ağaçların gövdelerinden çıkan ikinci kabuklardan bahsettiniz. Buyurun. Ha. Evet. Ha.
Evet, Hakan Solmaz da yine kiraz üreticilerimizdendir. Şu ilerideki ağaçlarımız kuruyordu. Onları da ha. Gel geçelim şöyle.
Ha, şurada var bak.
Ha şurada evet ha. Bakın bir kuruyan ağaçtı sizin bu.
Evet, bu
Bunun rengi nasıldı Hakan Bey?
simsiyah yani gidiyordu. Kurumaya doğru.
Yaprakları sarıydı değil mi? Ha.
Aynen öyle. Evet. Zaten gövdede de gördüğünüz gibi direkt şeye inmiş.
Evet. Evet. Hı hı.
Bu kabuk bölgesindeki bu dentin denilen su kanallarının olduğu yer kupkuruydu.
Evet.
Yani yukarıyla iletimi kalmamıştı.
Evet. İkinci kabuk dediniz çıkıyor ha.
Evet. Bu alttan tekrar bu gelişimi uyguladıktan sonra bir kabuk gelmeye başladı buradan.
Evet. Evet.
Yukarıya da baktığımızda hani dallara ulaştığında belli.
Evet.
Yaprakları falan tekrar rengi olsun, büyüklüğü olsun, şekli olsun düzelmeye başladı.
Şimdi Hakan Bey sizin komşularınızdan işte az önce çektik onları oradalar.
Evet.
Onlar şimdi ne diyorlar? Sizin bahçe düzelmiş.
Evet.
Hepsi de şimdi sizin vasıtanız bir de ulaştılar haliyle.
Aynen. Yan tarafımızda bile problem çok.
Şimdi isterseniz bir bakalım arkadaşlar.
Kendisi geldi.
Bir de isterseniz yan bahçeye varalım.
Evet.
Videoyu durduralım oraya kadar şimdilik.
Ha, çek onu işte.
Ha.
Ağaç belli yani onu çekeceksin.
Tamam, çek.
Tamam.
Zaten ovada
Şimdi burası da Akay abimizin yan bahçesi. Ona ait değil, komşusunun bahçesi.
Komşusu.
Evet.
Arkadaşlar aynı gübre, aynı ürünler kullanılıyor. Aynı işçilik, aynı toprak, aynı yağmur, aynı su.
Evet.
Ne fark var arkadaşlar?
çok farkı var. Farkı olmaz mı?
Fark var. Bayağı fark var.
Bayağı fark var.
Evet.
Şimdi o değil. Sonra ovadaki bahçelerin %70'i böyle.
%70'i bu şekilde zaten.
Tabii öyle.
Ha.
Biraz da böyle.
Bakın nedir? Burada sorun bakın yaprakların halini görüyorsunuz.
Sadece her yer.
Kurumalar, yapraklar delik deşik olmuş. Yani
Bir kere ağaçta neşe yok ki.
Aa ne şey yok.
neşe yok yani. Evet, neşe yok haliyle. Kuruyor zaten orada bir sürü ağaç. Dolayısıyla buranın sahibi size ne demiş Hakan Bey?
Ya bizim bahçeyi gördükten sonra
Ha.
sizin bahçenin neşesi nasıl böyle oldu da bu sene bu kadar iyi diye sordu.
Ha nasıl?
Biz de rekor gelişimden kaynaklı olduğunu söyledik.
Hakan Bey yukarıda Bayramlı değil de Bayındır'ın Çınardibi köyünde bir abimiz var.
Evet.
Gelmiş Donasarlı orası. Ağacı gösteriyor. Ağaçta %100 hasar var ve ciddi manada donasar olduğunu biliyorlar. Aynı ağaca geliyorlar. Diyorlar ki sen bu ağaca ne yaptın? Okuttun bu ağacı. Amcam diyor ki okutmadım ama ben diyor rekor gelişimi uyguladım yani. Yani siz de ona göre diyebilirsiniz yani.
Ya bu zaten yaprağı ağacın yaprağı gitti mi kendi gidiyor hemen. Ne olacak ağaç gidiyor.
Akay abi şimdi senin kirazını tüccar dedik beğenmişti.
Evet.
Verdiğin kirazını. Bir de şey söylemiştin sen. Hani tamamı bir kalibre çıktı. En üst kalibre.
Benim 5 dönüm yerden, 5 dekar yerden 2 kasa ikinci kalite şey çıktı.
5 dekar yerden evet. Sadece bu kadar.
Başka yok.
Peki bu nasıl bir şey abi? Bunun
Sen ne yapıyorsun abi? Yarısını öyle yarısını öyle götürüyor.
<laughs> evet yani tamamı eşit büyüklükte.
Ben 2 kasa ayırdım.
Hatta o da şeydir, ikinci kalitedir ama şey hani sonuçta. 3 yok yani. Hani.
Ya şimdi o da ne biliyor musun?
Alt yok yani. Ha.
İkiz olanlar, ondan sonra çatlayanlar,
Evet. Onları işte erken verseydin onları da görmeyecektik yani.
yanında ufak tefek hasar olanlar, bunlar yani şeyinden küçüklüğünden değil.
Tamam arkadaşlar yani tabii daha erken vermiş olsaydınız.
İkiz olanlar, yanında ufak tefek çatlak olanlar,
Ha. Ha.
Ya o ne o binde
hasarlı olanlar onlar
Siz
bir değil o değil o.
yani.
ikizlenmeyi Bu ürün atıldığında zaten ikizlenmiş vaziyetteydi.
Evet.
Ha, eğer daha önce atılmış olsaydı arkadaşlar onları da
Evet, evet.
Şimdi peki ya, şimdi atılan diyelim seneye ikizlemede kar olur mu?
yaşamazdınız yani. Tabii ki olmaz mı? Bakın ya ağaçlar bakın.
Zaten
Yaprakları dar, ince, delik deşik. Siz şu ağaçtan gelecekse ne bekliyorsunuz abi?
bitmiş.
Bana söyler misiniz?
Bir şey olmaz mı?
Siz ağacınızı Akay Bey'in ağaçları gibi pırıl pırıl, capcanlı, yaprakları kalın, geniş, koyu yeşil yaparsanız eğer öbür sene istediğiniz gibi iri tohum, kaliteli ürün alırsınız. Çok doğru alırsınız yani.
Yani soğuğa dayanır.
Ha, soğuk çok önemli. Siz şimdi unuttuğunuz şey şu.
Tabii.
Benim meyveyle işim yok şimdi. Nasıl kışın ya ağaç orada ne halde olursa olsun.
Değil. Kış hazırlık şimdiden olacak.
Ağacın en zor kısmı yazın en sıcağı ve kışın en soğuk dönemleri yani.
Yok biz güzel yerlere güzel bakıyoruz da işte bilgisiz bakınca
Ha.
Şimdi bak.
başka oluyor yani.
Bilgisiz bakın.
Ama yıllardır kiraz yapıyorsunuz. Burası kirazın merkezi.
Yani
Bak.
İsminiz neydi abi?
Geldim.
Savaş.
Şimdi bak.
Savaş Bey şimdi bak.
Ha.
ben bakıyorum yani 2,5 milyar ilaç attım bırak şeyi.
Geçen sene mahsulü bak burada belli.
Üstünde
Evet. Şimdiden belli.
Bu mahsulü belli.
içindeki mesela o kutunun
Bu kadar mahsul yani.
Yok yok anlamıyor. Bu tomurcuklar belli yani.
okuyun bakın neler var.
Belli belli.
Hayır ben 2,5 milyar ilaç attım yani
He.
Şimdiden belli oluyor haliyle.
ben attığım değil ki ben gübre atıyorum, ilaç atıyorum
He. Bak şunlar kiraz işte ha.
Şimdi siz kirazın merkezindeyiz şu anda.
hani. Attığımın şeyi yok da hani ağaç
Bak bak
O daha
alamıyor.
şunlar tomurcuk. Seneye
Yani
kötü.
İşte ağaç
mahsul yapacak. Evet.
anlayacağınız şimdi siz oradaki mahsuller
alamıyor, alamıyor.
Daha kötü. Bunun
daha iyi olacağı için şimdi gelecek
Evet.
iyiliği ne?
senenin mahsuller daha iyi olacak yani.
Evet.
Hepsi içinde olduğu
Ağaç
Durum bu yani.
için yeterli
Ha.
Ya şimdi
şey.
tabii ağaç almıyor.
arkadaş, şimdi bir insan gidiyor diyelim doktora ilaç alıyor.
Evet, evet. Şimdi siz kirazı diyorsunuz ya iyi bakmıyoruz ama değil arkadaşlar.
Bir de şeyden bitkisel şeyden.
Siz kirazın merkezinde yaşıyorsunuz. Hiç, sizin bilmiyorum dediğiniz yer Türkiye'deki birçok kiraz işini yapan insanlar daha fazla yani. Çünkü yıllardır bu işi yapıyorsunuz.
Ama biz bunu kendimiz yapmıyoruz yani gidiyoruz ziraat mühendisliğine danışıyoruz.
Tabii.
Ondan verdiği ilaçlar, ondan verdiği şeyler kullanıyoruz yani.
Muhakkak muhakkak ama sonuçta bu uygulamaya kaç yıldır geçtiniz abi bana söyler misiniz?
Kendi kafamıza göre yapmıyoruz ama öyle oluyor yani sonuçlar. Hangi uygulama?
Ziraat mühendisi uygulamasına. Belki 3 yıldır, 5 yıldır.
Fazladır 10 sene, 15 sene,
Fazladır.
Fazla fazla.
10-15 senedir de biz eskiden mesela ziraat olayı olmadan önce buranın kirazı da
daha 20 senedir buradayım.
Yine siz yapıyordunuz, kendiniz yapıyordunuz yani.
o
Tabii kendim yapıyorum. 20
Onu
zaman kiraz
sene,
diyorum ben size. Gene sizdiniz.
o zaman bu sıkıntı yoktu.
20-25 sene.
O zaman daha güzeldi.
Daha güzel değil mi?
Tabii verim güzeldi.
70'ten bellidir. İlaç yoktu, şu yoktu, bu
Şimdi bak
Yok şimdi
yoktu, daha güzeldi.
önceden Savaş Bey bak şimdi.
iklimler de tabii farklı gidiyor arkadaşlar. Ha.
Kirazı toplanırdı.
Evet.
Temmuz'dan da su koşarırdı nasıl biliyor musun? Dağdan tepeden 40 günde bir sulanırdı.
Evet.
Ağaçlar dayanırdı.
İşte şimdi bununla bunu sağlıyoruz.
Şimdi bir haftalık dayanmıyor.
Değil mi? He.
Arkadaşlar şu an rekor gelişimi işte kullandığınız zaman benim size söylediğim şekilde aynı eskidenki sulama oranına sahip olmuş olacaksınız. Zaten işin başı oradan başlıyor. Rekor gelişim toprağı çözer, suyu çözer. Dolayısıyla aynı şeye geleceksiniz.
Neyse sen o ilaçları ver de biz seni çağıracağız. Çünkü bize şimdiye kadar böyle çok böyle şeyler yapanlar oldular ama hiçbirinden